Başlatıyorum.
Ben oy verdim.
Evet.
Mantıklı.
Bak Rife'ına ben de versem, Rife'ın bir de kendine verse asılıyordu şöyle galiba.
Başlat.
Bir tur ben vermedim, o tur asılıyordu.
Ben verdim vallahi Rife'ına.
Bu arada yine on dört geldi bana.
üçe üç kaldı.
Kınadım oyunu.
İbrahim diyorum değiştirelim.
Ba bana bir geldi daha demin ya.
İbo veya sana üç gelecek.
Bana da hiçbir oyunda hain gelmiyor.
Bana bana dört geldi, pelikan yine alamadım ya.
Aha iki geldi.
Aha bir geldi.
Aha sekiz.
beş güzel bir rakam.
on beş.
Yani ben
Oy bu hain.
Hadi iddiasına girelim. İlk dörtte seçecekler. üç hain, bir pelikan.
İbrahim her zaman değil.
Ben de avcumu alacağım.
Ben açayım.
Şaşırtıcı.
Sana partilerse sevinirim. Teşekkür ederim.
Şaşırtıcı.
Zaten parti.
Senin sesin parti gibi zaten.
<laughs> Yani bir şey yok yani.
Şarkı söyleyeceğim ya.
Ha, ba baştan söyleyeyim.
yok, Rol yok.
İki tane, iki şey söyleyebilir miyim? Peşimden kovalarsanız öldürürüm.
Mustafa hain misin Mustafa?
Ne dedin?
Bak, geri geride kesemeyen rol yok.
Bak peşimden kovalarsanız öldürürüm.
Arkadaşlar şerifseniz yüzde ihtimalle doğru vuracaksınız.
Var bu arada, bombacı kesemiyor ki.
O yüzden korkmayın.
Harbiden ilk ilk yedi şey katil yani. İlk yedi rol.
Yani Katil değil de.
Abi şey yıkımcı kesemiyor.
Öldürüyor.
Dodo Dodolar da katil sayılıyor mu?
Herkes öldürür.
Yani katil ne demek?
Herkes
Birisini öldüren demek. İster kessin ister şişe dizsin yani.
İster patlatsın.
Mustafa çok yavaş.
on üç
Bombacı var.
Biri bana bir şey mi dedi?
Hadi bakalım.
Alo. Arkadaşlar. İbrahim Ben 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 Kanadalıyım, kendimi kestireceğim.
Alo alo.
Tamam.
Unutmayın.
Alo İbo.
Efendim.
Ben talih kuşuyum, beni korusana.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Bak orada biri birini öldürdü bak, ha öldürmüş.
Aynen Muhammed.
Gelir misin? <laughs> Ya bu Tiber beni kesecek.
Ya çok kalabalık ya. Ben hadi iddiasına girelim. İlk ben öleceğim. Çok kaşındı ama. Kendisi kaşındı. Kaşındın kardeşim. Sen kendin kaşındın. Niye geliyorsun ki? Ne gerek vardı yani?
Evet.
Emin konuşuyor mu?
Ee, şey o kili görünmez aldı Emin, haberin olsun.
Evet, evet.
Ne oldu?
Ayşe bir dakika bir dakika.
Benim önümde
Ayşe ya biri daha yanımda geldiydi. Ayşe gözümün önünde kili aldı yani.
Hayır ben almadım, bak bir görünmez vardı oyunda, o geldi kesti büyük ihtimalle. Çünkü şöyle benim de önümde aniden düşünce ki şaşırdım, bir durdum, hani sen de geldin aşağıdan.
Hayır.
Evet.
Şöyle düşün, o kadar insan içinde ben niye gideyim keseyim, hani yukarıda insanlar vardı laboratuvarda. falan.
Bilmiyorum, belki boşluğuna denk geldi.
Yani, bence Dodos.
Bilmiyorum.
Bence Dodos'un.
Öyle mi diyorsun?
Bence Dodo'sun.
Ya görünmez var arkadaşlar oyunda. yani O kadar
Öyle mi abisi?
Şey-
insanı görünmez geldi, rastgele birini kesti gitti.
Öyle mi oldu?
Aysel dur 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 Aysel
Allah
Dur.
dur.
Ay,
Bir saniye.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim.
Emin hain abi.
Kaç,
Suikastçı varsa Muhammed kutuya girdi, haberiniz olsun.
Tamam.
Ya arkadaş ya.
Mühendis diyorsun.
Emin hain.
Abi dur, dur, dur. Muhammed kutuya mı girdi?
Ya e ben nasıl hainim?
Evet.
Ayşe gözümün- Nasıl hainim diyorum ben?
Hain Emin.
Sakin ol. Alfro.
Mühendis benim.
Alfro. Alfro sakin ol. Şey şeyde tenhadan anlatacağım sana.
A- Ayşeru'yu asmayın ha, Dodo olabilir.
Arkadaşlar atlayalım.
Emin hain.
Bunu
Muhammed ya güvercin ya hain.
hain.
Atla
Ya ay Alfro.
Emin hain.
Ya Rifle yapma bak.
Sen hainsin.
Bende bomba var.
Ben sadece atla verdim.
Ben nasıl hainim?
Emin hain.
Bak, Aysel geldi gözümün önünde ya kesti ya da görünmez var.
Anlatacağım.
Ya
Sesiniz çok çıkıyor ya.
Ben inanmıyorum.
Ya Aysel,
Yayının kırkıncı dakikası izlersin.
Muhammed sen ne ayak Muhammed?
Ben burada saklanacağım. Allah Allah.
Şimdi aa, iki kill daha almış. Güzel.
Ee, benim telefon çaldı.
Oldu şimdi?
Evet, evet, biliyor.
Hani şeyleri dinleyemedim, baştan söyleyeyim de.
Muhammed bombaya patladı.
Biz de Muhammed'i asacaktık ya.
Güzel, güzel,
Şimdi abi ben Emin neden hain diyorum. Ona geleyim ilk baş.
Bak anlat.
Biz tünelde doğduk Emin'le, tamam mı? Tünel boyunca her yerde beni aradı, peşimden geldi. Saklana saklana kaça kaça tünelden çıkmaya çalıştım.
Ya ben oyunda yeni olduğum için öyle geziyordum bak. Yeni olduğum için bak. Oyunu tam bilmediğim için. Bak seni bulmaya çalıştım hatta.
Haklı bu arada. Yeni oyuncu kartı seç çekildi.
Yeni oyuncuya-
Ama şimdi şöyle bir şey var İbrahim. Yeni oyuncuysa görünmezin kill aldığını nereden bilecek? O kadar oyunu bilmiyorsa.
Ya Aysel dedi onu.
Ben dedim onu.
Aysel dedi.
Aysel dedi ya.
Ays ya Aysel gözümün önünde
Sen niye-
Ben dedim ona.
ya kesti ya görünmez var.
Ben dedim.
Ben atla verdim.
O zaman- Atla niye veriyorsunuz?
Yukarıda o kadar insan da vardı bu arada.
Nasıl niye veriyoruz?
iki, üç.
Bir de ne verelim yani hani ne verelim hani.
Rifle sana inanmadım.
Ne verebilirim?
Şimdi
Ne istiyorsun?
Hayır Emine verelim diye değil.
Rifle'la üç dört oyundur oynuyoruz.
Emine verelim diye değil. Şüphelileri belirledik bir.
Bak bir tek Aysel'e bir oy çıkmış.
Rifle'a Dodo geldiğinde
Sen, sen bize bırak Rifle, sen bize bırak.
Onu sen vermediysen benim atla vermem çok normal değil mi?
Emir sal beni ya.
Şimdi Rifle'a Dodo geldiğinde gereksiz böyle
Atla veriyoruz ya.
Aysun herkese sal beni diyorsun da.
zile basıyor, haberiniz olsun.
Aynen.
Oğuz hoş
Yani ne alakası?
beş saniye, dört saniye. Yiyebilme yeteneğim açıldıktan sonra yiyeceğim arkadaşlar.
Hayır. Ben bir şey soracağım. <laughs> Ya gözünün önünde girdim. Abi gördün. Niye niye vuruyorsun illa?
Ben şöyle söyleyeyim.
Ne oldu?
Ben oyunda şeyler vardı ya. Ya ben bu dolaba girdim tamam mı? Dedim ki burada dedim bir yere giriliyor mu dedim. Evet dedi, giriliyor dedi. Bak, bakayım dedi ama şunu söyleyeceğim abi. Ben o benim yanımda böyle dolanıyor gibime geldi. Yani Killdown'un dolmasını bekliyor gibime geldi. Ben de vurdum. Ben kanunsuzum bu arada.
Abi yani niye beklemedin? Hadi orada bekle. Çık, Alfro çık dışarı de. Niye vurdun ve gittin yani?
Ben vurdum kaçtım. Direkt.
Oğuz valla şu an on beş kişiyiz. Gelen oldu mu bilmiyorum.
Ben aslında şimdi o, orayı orayı tam
Harika.
Dodo olma ihtimali.
bilmiyorum aslında. Ben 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 e, ben tat yok ben direkt kestim ya.
Değildir, değildir.
Ben direkt söyledim onu söyleyeyim bak. Ben kestim. E, ben orada vent falan var mı diye düşündüm. Çünkü oyunu tam bilmiyorum açıkçası. Yani bu haritayı çok bilmiyorum da. E, ben Luxurius'u sordum. Luxurious da böyle sanki böyle yanımda böyle oyalanıyormuş gibi hani böyle killdown'u bekliyormuş gibime geldi. Şüphelendim dedim o, o beni keseceğine ben onu kestim dedim. Direkt kestim yani. Infom bu.
Hmm.
Ben kanunsuzum.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim o zaman. Hainler e, biliyorsa ki Haluk abi hain değil, vermesinler, satmasınlar oyunu. Ben masum olarak herkesin vermesinin taraftarıyım.
Mantıklı.
Oy. Mantıklı verildi.
Kime veriyoruz şimdi?
Pas geçiyoruz.
Ya Haluk abiye veriyoruz. Bak, ama satarsak
Em, Emin abi verdi.
Ben verdim Haluk'a ya.
hainler satmıştır. Çünkü hiç müdahale etmediler.
Ben de verdim.
İki ay mı kaldı o zaman?
Biri Muhammed'di kesin, biri Haluk abi, e, diğerini bilmiyoruz daha.
Büyük ihtimal.
Tek kalmış olabilirim arkadaşlar.
İnanılmaz ya, inanılmaz.
Dodo musun lan?
İbrahim bir on, on saniye, on sekiz saniye yanında dursana.
Hayır ya, git ya. Alfro al şunu ya.
Bir on, on beş.
Alfro başından al bunu ya.
Ya rolün kadro
Arkadaşlar Rayfen beni kovalıyor.
Arkadaşlar.
Tamam.
Allah.
Ulan İbo, ulan İbo.
İskoç aldım arada.
Abi benden nasıl hızlı koşuyorsun ya?
Neyse.
Seru'yu deneyecektim ya.
En alta gideceğim. Saklanacağım.
Bak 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 bak. Bir de saklanıyor bak.
<laughs>
Bir ben mi varım?
Aynen.
Konuş konuş utanma.
Işıkları kim kapattı ya?
Burada sindireceğim beni değil mi?
Alsana arkadaş.
Hoş geldin.
Ya <laughs> Allah.
Kim o? Kim o?
Ya, tam space basacaktım üzerine ya. Hain mi değil mi diye bakacaktım.
Rifle- Rifle'ın rolü neydi?
Şey dedektifim.
Ciddi mi?
Abi çok kötü rol ya. Bir de yirmi beş saniye süre var yani. Na, oyun bitiyor ben birine işaretlesiye kadar.
Ya onu genelde böyle tur sonuna doğru ya, e, kullanmak lazım.
Güzel.
Ah be. Pardon arkadaşlar, e, ben şeyi bulacaktım da, e, Pelikan'ı bulacaktım da Ayser ölmüş olsa ölmemiş bulamadım.
Hülya ben de öyle zannediyordum.
Şey, Bünyamin'le Emin e, bir yere kadar beni kovaladılar.
Rifle'la İskoç gitmiş.
Emin hain olabilir.
Abi şu Emin'in üstünde çok şüphe var ya.
Ben-
Asalım mı Emin'i?
Dodo olma ihtimali.
Ben arkadaş.
Çünkü Aysel'in çok atıştılar.
Emin'le ben ki öyle bir şey yok yani.
Bence Ayseru
Ya
bir tek Ayseru kaldı.
şöyle, görünmezin aldığı kilde direkt yani görünmez olma ihtimalini düşünmeden ben ben dedi. O yüzden direkt ben Emin'den şüpheleniyorum. Hani hain arkadaşını mı korumaya çalışıyor? Hani öğren yani bildi de hain arkadaşı kesti diye.
Şimdi Cyber safe.
Benim üzerime suç atmaya
Ondan eminiz. Kendisi kanunsuz.
Ben de safe'im.
Alfred bilmiyorum.
Ben de safe'im. Ben mühendisim ya mühendis.
Şimdi
Kaç kill çıktı bu arada?
Ben-
Takip eden var mı? Rayfen'i biliyoruz.
İskoç'la Rayfin, İskoç'la Rayfin gitmiş ya. Başkası yoktu galiba.
Hmm.
Hala
Benim bir tek-
Bünyamin senin rolün ne? Ayser ne? Emin rolleriniz ne?
Benimki ünlü.
Ben gözlemciyim. Ben gözlemciyim.
Ben talih kuşuyum. O yüzden rahatlıkla aranızda gezebildim yani.
Benim bir
O
Aysel ne gözlemcisisin?
Ben-
Kaz gözlemcisi mi ördek
Bence
Kuş gözlemcisi.
gözlemcisi mi?
Kuş gözlemcisi.
Abi ben atladım bir turda.
Ben
Atlayıverelim lütfen. Atlayıverelim lütfen.
Atlayın abi atlayın.
Tek hain kaldı gibi ya.
Ben bir tek şunu söyleyebilirim.
Görevleri de yüklenemez.
Ayseru benim gözümün önünde kill ya da görünmezle bir kişi geldi kill aldı, onu söyleyeyim tek.
Ya, Hain arkadaşını
Kim oy verdi ya? Kim oy verdi?
Aysel'e iki, Aysel'e iki oy gitti.
Bir tek Ayseru kaldı bence.
Oy veren kim abi? Oy veren.
Hangi
Aysel kesin Dodo.
Bence Ayser'i bulup
Kesin Dodo.
Allah'ın aynı.
Kesin Dodo, asmayalım.
Aysero, Aysero.
Bak geçen geçen Emin'le bak geçen Emin'le
Kesebilen rol var mı
Alfro gelsene
bak
aramızda?
benimle.
karşılaştık, bana şey geldi.
Kesebilen rol var mı?
Alfro.
Bomba geldi.
Aysel duvar arkasına geç. Duvar arkasına şuraya geç Aysero.
Kesebilirsiniz bu arada. Bak.
Aysero şöyle şuraya geç duvar arkasına.
Ne?
Şu, şuraya geç şuraya.
Dur dur. Süresi var ama. Süre var. <laughs> Süre var.
Ben bir şey diyeceğim
Ay geçemedim.
Ya
Abi kapıları kapattı.
arkadaşlar.
Tamam.
Hain böyle kazanamaz.
Abi Aysero hain ya.
Hain kazanamaz.
Helal.
Dağılışın.
Geç aşağıya.
Bekle. Bekle bekle. Şu içeri gireceğim.
Çıkamıyorum.
Ben kapı açılınca geçeceğim. Bekle.
Tamam geç.
Geç.
Tamam. Sağ sol.
Ne yaptım? Gel göster.
E sağ sol yapıyorsun. E, sağ sol yapıyorsun.
Nasıl?
Şöyle şöyle yapıyorsun.
Nasıl?
Ya öyle info mu var ya? Alfro.
harbiden ya.
Bak.
Ya yukarı aşağı.
Ya gidin
Aysero.
Ayseru.
görev yapın ya.
Ayseru.
Haini darlamayın.
Ben gidiyorum. Yukarı aşağı gidiyordu.
Hmm. Zil zil zil
Abi zile basın. Zile,
Aa,
zil.
zile basın.
Ben bulsam da kaldırmayacağım.
yazıklar olsun.
Zili kaldırmamak benim işime geliyor. Kaya hoş geldin.
O Emin gitmiş.
Kim bastı zile?
Arkadaşlar arkadaşlar bakın birini asmak zorundayız.
Arkadaşlar.
Şöyle bir şey söyleyeceğim bak. Aysoru kesin Dodo. Masum olduğunu veya şüpheli olduğumuz birisini asalım bak. Dodo'yu değil.
Bünyamin o zaman.
Bünyamin.
Ben ben kuş
Bünyamin.
Bünyamin.
gözlemcisi olarak Alfro'yu şey yaptım bu arada. Bildim ne yaptığını. Alfro muydu? Cyber mıydı?
O zaman safe.
O zaman
Bildim
Ayseru
Bünyamin'e ver.
ne yaptığını.
safe.
Bünyamin'e.
Bünyamin'e.
Ben safe'im zaten. Beni asmayın arkadaşlar.
Bünyamin. Verdim.
İbrahim bir şey söyleyeceğim. Burada zaten rastgele asılmıyor mu ya?
Niye İbrahim'i asmıyoruz mesela?
Burada rastgele
Ee,
Evet, ben
asılmıyor.
İbrahim'i niye asmıyoruz?
onu da söylerim.
Oy ver, oy ver. Bünyamin'e oy ver.
Cyber benim.
Aysel oy ver.
Bünyamin masumsan kendine ver.
Aysel oy ver.
Hayır, niye bana abi?
Tamam verdim.
Niye İbrahim'e vermiyoruz mesela?
yan yanayız ya. Sürekli yan yanayız herkes.
Onun da hakkında hiç info yok.
Abi
elysoon Dodo bu arada bana şüphe atarak bir oy vermiş.
Ay, Ayşe abi iki tane
Kendisi.
Ah be Cyber.
mavi var. Arkadaşlar iki tane mavi var.
Konnichiwa hoş geldin.
Ah.
<laughs> Rastgele asıldığını unuttular. Sorunlu birini asacağız diye.
Bünyamin. Ayferu.
İbo burada çok şüpheli ya bak.
Kim bastı?
Çok iyi oldu bu ya.
Ben bastım da. Şimdi şöyle biz Bünyamin'i <laughs> asmıyor muyduk? Cyber niye gitti öldü onu anlamadım.
Biliyorum biliyorum.
Değil mi? Bak oylar eşitti.
Abi çünkü yetmiyor. O yetmiyor.
Ben diyorum ki bence İbo'yu asalım. Bak İbo'nun hakkında da hiç info yok ve durup dururken bir anda aşırı
İbo, Bünyamin.
Abi ben ne alaka?
yüklendi bana.
Bünyamin yetmiyor.
Ben Cyber'ın safe olduğunu söyledim.
Ve oyunda pelikan falan var. Oyun pelikan olduğunu iddia eden olamaz zaten. Pelikan duruyor.
Ben diyorum ki talih kuşuyum diyorum.
Veya hain.
O yüzden birilerinin yanında geliyorum.
E tamam ben de intikamcıyım.
Ya ben kuş gözlerim tim net bir şekilde belli
Ben de birinin yanında geziyorum.
<clears throat>
zaten.
Arkadaşlar, arkadaşlar o zaman şöyle söylüyorum.
Ben de intikamcıyım.
Ben ben aslında şövalyenin içine girebiliyorum ama pelikanım, o yüzden mecbur da geç vereceğim.
Hı?
Buyurun.
Haydi Alfro.
Ben bir daha basacağım ya.
Tek masum
Geç
Bak
ben mi kaldım?
ver.
Elysoon Dodo.
bence İbo'yu as.
Ben bir daha basacağım.
Bence İbo'yu as abi.
Abi asamıyoruz hiçbir şey.
Zilak olan var mı başka?
Hiç, şu an hiç kimseye asamayız.
Abi infosu yok adamın, direkt bana dönüyor.
İmkanı yok. Bak inanmazsan bak oy ver.
Ya Dodo post geçecek zaten ya.
Evet. Evet. Ya, İbrahim kendine oy veriyorsun. Belli Dodo'sun.
Ay sen Dodo'sun ya.
Biter.
İmkanı yok.
Güzel.
Hayır ona
Ya ben Dodo
<clears throat>
ben oy verdim. Ona ben oy verdim.
olsam kendime oy veririm.
Arkadaşlar ben şövalyenin içinde saklanmaya gidiyorum.
Ona ben oy verdim.
Gelirseniz yerim sizi.
Sanmıyorum İbrahim.
Dikkat edin.
Hainler kapıları kilitleyin. Aysel.
İbrahim Dodo'sun değil mi?
Dodo değilim ben.
Değil mi İbrahim?
Hayır bu adam pelikan ya.
Değilim.
Bu adam pelikan ya.
İbrahim kesen bir rolsün değil mi?
Bu adam pelikan ya.
Değilim ya.
Bak kapıları kesti. Kesti mi?
Ulan birini kıtladım ölmedi.
Kapattı.
Aysel ayrılma.
Hı?
Şeyi talih kuşu.
Kesti mi?
Talih kuşum ayrılma. Vuramazlar beni.
Tamam.
Seni vururlarsa raporlayacağım ben. Bekle en azından ışıklar açılsın.
Tamam. Ben niye
<clears throat>
ben niye şey oldum?
Allah Allah.
Ya İbrahim! İbrahim ya hayır ya.
<laughs>
Kınıyorum seni. Vallahi kınıyorum ha. Biri gelsin İbrahim'i kessin.
Işığı yakayım ki göreyim etrafımı. Vurmasınlar beni.
Bünyamin kes, Bünyamin kes, kes.
Bünyamin. Gel buraya Bünyamin. Hop aşağıdan.
Bünyamin kes İbrahim'i. Cyber kes İbrahim'i.
Bünyamin, Bünyamin, Bünyamin.
Gel buraya gel.
Ha,
Oha İbo,
Ya abi.
yedin mi?
oha.
Cyber.
Bir de kessin İbrahim'i.
Şey Alfred çık lan oradan. Çık.
Çıkmıyorum lan. Çıkmayacağım.
Çık buraya gel benimle yüzleş.
<laughs> Bir milyon sene geçse de çıkmayacağım buradan.
Yüzleş buraya.
Beni yiyemezsin İbo.
Açım ben aç.
Çıkıp kesse ya.
Beni yiyemezsin İbo.
Hain kalmadı değil mi?
Açım ben.
Hayır.
Ben size diyorum ki bu adam pelikan ya.
Hayır.
Allah Allah.
Açım lan gel buraya.
Haydi.
Sonunda be İbrahim.
Ya
Helal be.
Kapıları mapıları kapatayım.
Evet.
Kanadalı olduğunu da İbrahim'e söylemişim ya. Ben de niye ölmüyorum diye.
<clears throat> Güzel.
Ben kınıyorum ya, güvenmiştim İbrahim'e.
Orada baga gittik ya. Kaya.
Abi ben de güvendim ya. Herkesin yanında geziyor ya.
Çok komik. Neyine güvendin ki?
Bir de dedi bana yanımda dur gitme diye.
güvendin?
Ah be, ah be Aysel.
Dedi yanımda dur gitme, talih kuşuyum dedi. Dedim yanımda dur, yedi beni.
Helal İbo, helal.
Eyvallah eyvallah. Bir saniye.
Aç aç diyor.
Benim rolümü çaldı benim.
Evet sevgili YouTube, gördüğünüz üzere bugün Pelikan oynadık. İlk kez Pelikan'la win aldık bu arada. O yüzden bu video YouTube'a gelecek. Mutlaka beğenin, yorum yapın. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz sonraki videoda.